Alo. Alo. Hı. Evet. Hı, tamam. Tamam. Lili, kiminle konuşuyorsun? Hı, tamam, çok güzel fikir. Biz de geleceğiz. Görüşürüz. Lili, biz nereye gidiyoruz? Kiminle konuştun? Smarta ve Spotty bizi evine davet etti. Ne kadar güzel ama üstümüzü değiştirmek lazım. Tabii ki. Bakalım hangi eteği giymek istiyorsun? Bak, kırmızı bir eteğimiz var. Sonra pembe ve beyaz. Pembe istiyorum, pembe. Hadi o zaman eteğimizi giyelim. Ne kadar güzel olmuşum. Lili, sen hazır mısın? Hayır, ben hazır değilim. Aa, Lili ne oldu? Neden kızgınsın sen? Köpüş, senin eteğin çok güzel. Merve'nin de kelebekli bir elbisesi var. Ben de güzel giyinmek istiyorum. Lili, senin farklı bir sürü kıyafetin var. Hadi gel içinden seçelim. Hadi bakalım o zaman. Bak şimdi. Çok güzel bir elbisen var. Hayır, istemiyorum. Peki, tuluma ne dersin? Hayır, o da olmaz. Tamam. Ne gördüm? Bak. Aa, işte bu. Seninki gibi kelebekli. Evet Lili. Bak, benim kıyafetim gibi kelebekli. Ve çok güzel. Hadi o zaman, hadi çabuk giyeyim. Çok heyecanlıyım. Tamam. Evet Lili. Çok güzel. Lili, çok güzel oldun. Bunları da bağlayalım. Aynaya bakmak istiyorum. Aa, ne kadar güzel olmuşum böyle. Ama daha güzel olmak istiyorum. Toka istiyorum ben. Lilicim, hangi tokayı istiyorsun? Hangisini takalım? Lili, bir sürü tokan var. Hangisini istiyorsun? Mesela böyle bir tokan var. Sonra tacın var. Ve bu var. Evet, evet Merve, onu istiyorum. Çok güzel. Hadi takalım o zaman. Hepimiz hazırız. Hadi gidelim. Smarta bekliyor.
Lili nerede kaldın? Of. Biraz bekleyeyim. Merhaba Smarta. Biz geldik. Merhaba Smarta. Merhaba Smarta. İkiniz de hoş geldiniz. Sizi çok bekledim. Ne kadar güzel top havuzun var. Hadi oynayalım. Ay ne kadar eğlenceli. Aa, hepiniz hoş geldiniz. Hop, hop, hadi oynayalım. Hop. Ben çok yoruldum. Bütün enerjimi kaybettim. Bir şeyler mi yapsak acaba, enerjimizi toplayalım? Haklısınız galiba. Ne yapabiliriz acaba? Buldum. Milkshake yapalım. Evet, evet, kesinlikle yapalım. Smarta, önlük, süt ve dondurma lazım. Var mı? Evet, evet, hepsi var. Önlükleri getireyim. Ben geldim önlüklerle beraber. Ne kadar güzel önlüklerimiz var. Bu senin için. Lili, bu senin için. Ve bu da benim için. Önlüğümüzü takalım. Ve milkshake yapmaya başlayalım. En sevdiğim renk pembe. Çok yakışacak. Aa, benim de yeşil yeşil. Çok severim. Smarta, dondurma ve sütümüz nerede? Aa, ben onları unuttum. İşte Merve, dondurma ve sütü getirdim. Ama ben milkshake'imizi daha sağlıklı yapmak istiyorum. Bir bakalım mutfakta daha neler var. Kızlar, bakın ben neler buldum. Badem, yulaf ve meyveler. Of, hadi artık başlayalım. Çok acıktım. Şimdi bademi koyuyoruz. Ve yulaf. Şimdi onları çok küçük parçalar haline getireceğiz. Aa, çok güzel. Şimdi dondurma mı koyuyoruz? Evet, dondurma. Sonra da meyve. Haklısınız. Ve sonra süt koyuyoruz. Şimdi muzumuzu koyuyoruz.
Ve çilekler. İşte meyvelerimizi de koyduk. Şimdi dondurma. Evet, dondurmamızı da koyduk. Biraz daha koyalım. Aa, ne kadar güzel görünüyor. Bekle, daha bitmedi. Ve süt. İşte şimdi ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Ve milkshake hazır. Yaşasın. Çok güzel görünüyor. Hadi içelim artık. Tabii ki içelim. Burada bardaklarımız da var. Ve koyuyorum. Ay çok güzel. Çok heyecanlıyım. Ha, hadi içelim içelim. Smarta biraz bekle. Çünkü ben onları süsleyeceğim. Şimdi çilek koyuyorum. Evet. Çilekler de koyuldu. Ve şimdi pipet. 1, 2 ve 3. Peki bu yeşili kim ister? Yeşili ben istiyorum, ben. Tabii ki al bakalım. Ben de mavi istiyorum. Hemen işte koyuyorum. Ve ben de kırmızı olanı alıyorum. Çok güzel olmuş Merve, ellerine sağlık. Bayıldım, bayıldım. Aa, evet çok güzel.
Doğru söylüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Afiyet olsun. Çocuklar, siz de büyüklerinizin yardımıyla arkadaşlarınıza ve çevrenizdekilere milkshake yapabilirsiniz. Ve bu arada farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Lütfen yorumlarınıza hangi meyveyi kullandığınızı yazar mısınız? Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.